Birinci ve ikinci sınıflar için düzenlediğimiz matematik dersine hoş geldiniz. Öğrencilerimizin çok zorlandığı problemler konusu üzerine bir başlangıç yapmak istedik. Bununla alakalı kısa problemler karşımıza çıkararak bu problemlerin çözümlerini birlikte yapmaya çalışacağız. Problemleri çözerken öncelikle dikkatli bir şekilde okumamız gerekiyor. Problemlerin bizden ne istediğini iyi bir şekilde belirlersek o zaman problemler üzerinde sıkıntı yaşamadan problemleri çözebiliriz. Şimdi birinci soruyu okuyorum. Arı Yumi bal yapmak için 17 çiçeğe kondu. Bakın 17'yi alıyorum sayı olarak. Arı Çiko ise, birincisi Arı Yumi'ydi. Arı Çiko ise Yumi'den 5 fazla çiçeğe konmuştur. Arılar bakın toplam kaç çiçeğe diye sorduğu için öncelikle Chico'nun kaç çiçeğe konduğunu bulmamız gerekiyor. Chico'nun kaç çiçeğe konduğunu bulabilmemiz için Arı Yumi 17. Evet, Chico ise bundan 5 fazla olduğu için Chico'ya da 5 yazıyoruz. İkisini toplayacak olursak 7, 5 daha 12. 12'nin ikisini yazıyoruz. Elde var 1. 1, 1 daha 2, 22. Yani 22 diye bulduğumuz sayı bizim arı Chico'nun çiçeklere konduğu sayı. Peki soru bize toplam kaç çiçeğe arıların konduğunu sorduğu için bu sefer 17 ile, yani arı Yumi ile birlikte arı Chico'nun 22 olan sayısını topluyoruz. Evet, buradan geldik. 7, 2 daha 9, 1, 2 daha 3, cevabımız 39. Evet, 39 cevaplarını görüyorum. Hakan, Elif, Miray, Yağız, Alp, Buğlem, Mustafa, Demet, Hasan diye üst sıralara doğru gidiyorum. Bütün hepinizi tebrik ediyorum. Diğer soruya geçiyoruz. Başlangıçta basit problemlerle başlayıp aşama aşama zorlarına doğru gideceğiz. Şimdilik basit problemlerle çalışmalarımız devam ediyor. Evet, soru 2. Manav sabah 8 kilogram meyve satmıştır. Akşam ise 15 kilogram meyve satmıştır. Manav bir günde toplam kaç kilogram meyve satmıştır? Evet, yine basit olarak söyleyebileceğimiz bir soru.
Evet, yine ekrandaki yazıları siliyorum. Ekran yazı kısmına dokunmayalım. Evet, bir taraftan da tabletle birlikte bir yazı yazmayla başlayalım artık. Evet, birin sabah için 8 meyve, akşam için 15 meyve. Evet, bunun ikisini toplayacak olursak nedir? 8, 5 daha 13, 13'ün 3'ü elde var 1, 1, 1 de elde var. Toplam gelmiş olursak 2, 23. Yani toplamda 23 meyve satılmıştır. Evet, Yiğit, Elif, Miray, Umut yine teşekkür ediyorum çocuklar. Evet, bir sonraki soruya geçiyoruz. Hemen inelim. Evet, üçüncü soruya geldik. Üçüncü soruda üç arkadaş hafta sonu kitap okumuşlardır. Elif 11 sayfa, Veysel 8 sayfa, Metin ise Elif'ten 3 sayfa daha fazla. Ne yapmış? Metin Elif'ten 3 sayfa fazla. Şimdi gelelim. Yazı olarak yazacak olursak geldik. Kimlerin isimleri verilmiş? Öncelikle Elif. Evet, Elif dedik, altını çizdik. Başka kim var? Veysel'in V'sini yazdık. Altını çizdik. Diğer kullanıcımız ise 3 arkadaştan diğeri ise Metin. Metin içinde M harfini yazdık. Evet, Elif kaç kitap okumuş? Elif'in altına geldik. 11 kitabı yazdık. Evet, Veysel 8 sayfa kitap okumuş. Veysel'e 8 sayfa yazdık. Metin ise Elif'ten 3 sayfa daha fazla okumuş. 3 sayfa daha fazla dediğine göre Elif 11 kitap okumuş. Metin 3 sayfa fazla dediği için artı 3 diyoruz. Metin toplamda 11 ile 3'ü toplarsak 14 sayfa fazla kitap, 14 sayfa toplamda kitap okumuş. Evet, gelelim. O zaman bunların ne diyor? 3 arkadaş toplam kaç sayfa? Bakın toplam kaç sayfa okumuş diye sorduğu için 3 arkadaşın okuduğu kitap sayfalarını yazıyoruz. 14 Metin okumuş, 11 Elif okumuş, 8 Veysel okumuş.
Sesim açık mı?
Evet, hepsini bir toplayacak olursak 4, 1 daha 5, 8 daha 13, 13'ün 3'ü elde var 1. Elde 1 vardı. 1, 1 daha 2. Eldemiz vardı 3. 33. 3 arkadaş toplamda 33 sayfa kitap okumuş. Evet. Yazan öğrencilerimizi yine tebrik ediyorum. Bir sonraki soruya geçiyorum. Anlaşılmayan bir nokta, biraz daha sorular zorlaştığı zaman siz anlamadım diye yazdığınız zaman biz onları da buradan cevaplayacağız. Biraz daha üzerine tekrardan, sorunun üzerine tekrardan gelerek soruyu tekrar çözüm işlemine gideceğiz. Evet, dördüncü sorumuz. Sınıfımızda 15 kız öğrenci vardır. Kızlardan 4 fazla erkek öğrenci vardır. Sınıfımızda toplam kaç öğrenci vardır? Bakın verilen ifadeleri yine yuvarlak içine alıyorum. 15 kız öğrencimiz varmış. Kızlardan 4 fazla erkek öğrencimiz varmış. O zaman kız öğrencilerimizi ve erkek öğrencilerimizi harfleriyle yazacak olursak, şimdi geldik. Evet, kız öğrencimiz için ne bilgisi vermiş? Kız öğrencimiz 15 adet. 15 kişi. Geldik. Erkek öğrencilerimiz ise kız öğrencilerimizden 15'ten 4 fazla imiş. Evet, 4'ü büyük yapalım. O zaman erkek öğrencilerimizin sayısı neymiş? 15 4 daha 19.
10.
Bize neyi soruyor? Bize toplam kaç öğrenci olduğunu sorduğu için biz burada 15 ile 19'u toplamamız gerekiyor.
Küçülüyor.
15 ile 19 topladığımız zaman mikrofonları size zahmet kapatmanızı istiyorum. 5, 9 daha 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 1, 1 daha 2. Bir de eldemiz vardı bizim 3. Cevabımız 34. Toplam bizim sınıfımızda 34 öğrencimiz vardır. Evet. Yine Sibel, Ezmira, Emin, son ekranıma düşen isimlerde onu gördüğüm için 34 cevabını paylaşmışlar. Yine yukarıda cevaplayanlardan Zeynep Asel, Deniz Çelik, Hasan, Yiğit, birçok öğrencimiz var. Hepsini tebrik ediyorum. Şimdi devam ediyorum. Beşinci soru. Beşinci sorumuz.
Otobüste 10 yolcu vardı. Birinci durakta otobüse 6 yolcu daha bindi. Şimdi en baştan bakıyoruz. İlk başta bilgi olarak ne vermiş bize? Otobüste 10 yolcu varmış. Birinci durakta 6 yolcu daha binmiş. İkinci durakta 9 yolcu daha binmiş. Otobüste toplam kaç yolcu oldu? Şimdi otobüsteki yolcularımızda başlangıçta 10 tane yolcumuz vardı. Sadece yolcularımız bindiği için, bakın sadece yolcularımız bindiği için burada toplama işlemi yapıyoruz. Yolcularımızdan inen olsaydı, inen olduğu zaman biz bunlara inen olduğu zaman ne yapmamız gerekirdi? Çıkarma işlemi yapmamız gerekirdi. Ama şu anda sadece binen yolcularımız olduğu için biz burada bütün hepsinde toplama işlemi yapıyoruz. Evet, toplama işlemi yapacağımız için 10 yolcumuz başlangıçta vardı. Birinci durakta 6 yolcumuz bindi. İkinci durakta 9 yolcumuz daha bindi. Hepsini topluyoruz. Evet, 0, 6 daha 6, 9 daha 15. 15'in 5'i elde var 1. Evet, burada birimiz var. 1, 1 daha 2. Cevabımız 25. Otobüste toplam 25 yolcumuz vardır. Evet, teşekkür ediyorum cevaplar için. Evet, 6. soruya geçiyorum. Selma 6 yaşındadır. Oktay ise 8 yaşındadır. Esma Selma'dan 2 yaş büyüktür. Şimdi 3 tane isim olduğu için biz buraya 3 tane ismimizin yine ilk harflerini yazıyoruz. Birinci olarak verilen bilgilerde Selma'nın S'sini yazıyoruz, çizgi atıyoruz. İkinci olarak Oktay'ın O'sunu yazıyoruz, çizik atıyoruz. Üçüncü olarak da Esma'nın E'sini yazarak yine altını çiziyoruz. Birinci olarak bilgide bakın burada ne yapmış? Selma 6 yaşındaymış. Selma'ya geldik. 6 yaşını kullandık. Oktay 8 yaşındaymış. 8 yaşını. Esma Selma'dan 2 yaş fazla büyük olduğu için Esma'nın altına da Selma artı Selma'nın yaşı 6 olduğu için 6 artı 2'den Esma'nın yaşı da 8 oluyor.
Evet, şimdi üçünün birden ismi, üç kişiyi birden toplayacak olursak, çünkü kızların yaşları toplamını soruyor. 3 tane kızımız var. O zaman 8, özür dilerim, Oktay diyor. Oktay da kız ismi olarak o zaman. Doğru. 8, Selma için 6, Esma için de yine 8. Üçünü birden toplayacak olursak 8, 6 daha 14, 14, 8 daha toplamımız 22. Evet, sonucumuz 22. Evet, ekranla ilgili kalemleri biraz daha kullanmamaya dikkat edelim. Muhtemelen eliniz dokanıyor. Oktay diye Mirasu muhtemelen kız ismimiz de varmış. Ben de ilk başlangıçta Oktay'ı görünce ama kızların yaşları toplam dediği için demek ki Oktay diye kız ismi de olabiliyor diye düşündüm. Evet, ilk ders için sizlerle hem tanışmak adına hem de sizlere fayda sağlamak adına küçük bir problem konusu işlemek istedik. Bununla alakalı ilk dersi burada sonlandırıyorum. Yani kısa da olsa bir ders içeriğini oluşturduk. Dersler ile alakalı daha ayrıntıyı Instagram kanalımızda sizlerle yazdığım metnin yanıt kısmında içerik olarak hangi konuların üzerine gidelim, seviyelerimizin neler olduğunu, hangi seviyede olduğumuzu konuşarak oradan içeriği tekrardan sizlerle birlikte biraz daha zenginleştireceğiz. Küçük küçük sizlere ödevler vereceğiz. Bunun için ilk dersi burada sonlandırıyorum. İkinci ders için ses ve görüntü anlamında biraz daha iyiydik. Yani problem daha az oldu. Sadece küçük çizimler oldu. Ekrana Mustafa Fatih'ciğim teşekkür ediyorum. Gördüğüm bütün isimleri yine teşekkür ediyorum ki çizimleri yapmayalım. Ekrana yazmaya çalışan öğrencilerimiz için yapmayı bütün yazdıklarınızı silmek zorunda kalıyorum her seferinde. Evet, 1 ve 2. sınıflarla alakalı bu grubu birlikte işledik bugün için. 1 ve 2. sınıflar olduğu için kolay seviyeyle bir başlangıç yapalım dedik. Eğer talepler olması durumunda birinci sınıflara ayrı, ikinci sınıflara farklı şekilde bir çalışma da yapabiliriz. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Videonun kaydını da birazdan YouTube'a yüklemiş olacağım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.
İyi günler.
İyi günler.
Bye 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 bye.
Görüşmek üzere.
İnşallah.
Bye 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 bye.
Evet, görüşmek üzere. Kendinize güzel davranın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.
Bye bye. Bye bye diyorum.
Bye bye. Bye bye öğretmenim.
Bye bye.
Evet, bay bay. Hepinize bay bay.
Bye bye. Bye bye.
Bye.
Bye bye. Aa, bye
Bay bay. Görüşmek üzere.
Bye bye. Bye bye.
Bye bye. Hocam. Bye bye.